Cavalcade'i de en arkaya koysak daha mantıklı olmaz mı?
Kimi?
Cavalcade var ya, Cavalcade değil mi bu? Escalade mi? Ne bu? Bilmiyorum.
G M C.
Ha işte ondan.
Şimdi emniyet müdürü var ya. Onun arkasında bir koruma, onun arkasında savcı, onun arkasında bir koruma.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz, yani baş koruma gibi düşün bizi rütbeli.
Hı hı. Hı hı.
Onun, bizim arkamızda da bir koruma daha.
Hmm.
Yani e, emniyet müdürüyle savcının arasında bir koruma olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Niye?
Ya ne olur ne olmaz işte. Harp olur, darp olur, bomba atan olur.
Efendim ona
Ona gelsin.
yani o bomba oranı <laughs> çok sanmıyorum ben.
<laughs>
Ben nasılım aç bakayım?
Böyle daha iyi.
Hayır kötü durmuş ya, o yüzden dedim hani görüntü olaraktan bahsettim ben.
Görün, bir mantık düşündük başkomiserim.
Bilmiyorum lan.
Nasıl uygun görüyorsanız efendim.
Kim?
Ben uygun görmedim. Ben de fikir verdim. Onlar da kabul etti.
Hangi? Hangisi?
Ama şey açısından dedim. Şimdi en arkadaki adam en öne mü- müdahale edene kadar direkt hani ortada bizler de olacağız ya. Biz de direkt müdahale ederiz diye düşündüm.
Ama ortada ortadaki de müdahale etsin işte. En arkada olursa bu sefer en arkadan müdahale etmesi zor olur.
Hayır sakın Yani bu E G, E G M'nin yapacağı
Ya da en öne iki tane koyulur. Aslında olabilir. En öne iki tane koymak da mantıklı aslında. Tam ortaya almış olunur.
Hmm.
Aman yapılırmış ya.
Hayır. Bak
Cesaret edemezler herhalde o kadarına da. O kadar polis memuruna.
Ya eğer öyle bir göt varsa
Tamam, bunun cezası olur.
<laughs>
onun alnından öperim ben yani o cesaret edecek adamı.
Kardeşim mail diye bir şey icat edilmiş ya hani. Bak mail diye bir şey icat edilmiş kardeşim, doğru mu? Ben seni engellemedim kardeşim. Ben pasta yedim kardeşim. Nasıl değişmemiş? Ee, abi beş milyonun var diyor. iki yüz beş kırk altı on. Yok yemeyeceğim. Niye pasta yiyeyim ki?
Evet, hadi bakalım başarabilir miyim?
yüz bin ne ya?
Ya.
Tamam ya atma tamam. Yok yok. Lan yok tamam, şu an lazım değil, lazım değil, elli milyon var ya.
Hadi yanaştır Emre haydi.
Aç köpek mi? Sen beni aç mı? Kardeş ya hayırdır? Hayırdır kardeş?
Genelde mikro bağlı. Ha, biz tamam mı? Yerlerimiz tamam.
Bak geri kalanı bana bak. Ee, arkadaşlar siyah patlarlar daha sonra. G M'nin bir tane boş yer var gibi.
Birisi bu araca gelsin birisi.
Beğendim sen Kamil
Ben gidiyorum ya.
Adam bak beğendi ya işte bu. Allah Allah.
Kaç bu korumaların?
beş.
beş.
Tam yerini öğrenin yoksa sıkıntı yaşarım.
Can başkomiserim çok yakışıklı olmuşsunuz.
Amirim nereye gideceğim ben?
Teşekkür ederim. Senin Güzel bakışın.
Harun düğün salonu işaretli arkadaşlara.
İşte ben şu şeyi London malikanesinin yanı değil mi?
Aynen yine aynı yer üstteki.
İşaretleyecek amirim.
Tamam biliyorum ben biliyorum.
Anla gitme de yanlış amına.
Biliyorum da bu arada ben.
Harun atla şu arabaya işaretle bana
Vallahi
Bir daha karakola gelemez.
gideceğimiz yeri.
<laughs> Müdür biraz sıkıntı yarattı. Müdürün arabasını
Sıkıntı yaratır.
Ben kapalı malikenler bekle.
Açık net.
Aktif olmasalar bile aktifliğe çağırdım yani düşün.
Kötü oldu bu.
Yani yapacak bir şey yok.
Şu Vito kimin ya? Çöksem mi acaba?
Vito benim. Git kendini al.
Yok ben başka işlerim olacak.
Recep etrafı temizlemeyecekler değil mi?
Yok yok.
Eee müzik gitti.
Oo Can başkomiserim de.
Evet evet.
Efendim.
Nasılsınız başkomiserim?
İyiyim, sen nasılsın?
Aferin.
Allah sizi gördük daha iyi olduk ya. Yakışıklı güvenlik başkomiserim <laughs> nasılsınız?
Çok şükür.
Başkomiserim bugün daha da bir cüks olmuşsunuz ya.
Biliyorum
Umut Müdür'le aynı kategoridesiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Senin güzel bakışın.
Estağfurullah başkomiserim, siz her zaman böyleydiniz.
Hadi bakalım. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Tekrar bağlanabilir. Ali seni arıyorlar. Egzoz
Ben öndeyim.
Aha başkomiserim. Devam.
V I P loca değil efendim.
Devam.
Can başkomiserimiz davet etti. Onunla gideceğim.
Hayır hayır şaka başkomiserim. Siz zaten başkomisersiniz, önde olmanız lazım efendim.
Of of of. Ya pöhüm siz nesiniz böyle ya? Ya pöhüm vallahi öleceğim şimdi sizin bu yakışıklılığınıza. Maşallah maşallah. Ekip kuvvetli. Efendim efendim.
Ya sen köpükler ya bu hastası ya. Saat on buçuk olmuş.
Vallahi ekip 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 kuvvetli ha maşallah.
Amirim yenge nerede?
Ben de onu arıyorum. İnşallah bugün bulacağız.
Kayıpsa emniyeti yığalım.
Yok kayıp değil. Şehirde değil.
Maşallah ekip kuvvetli ha. Harun komiserim.
Gördün mü Alpay ekibi? Ekip dedim böyle olur kardeşim.
Vallahi çok süper bir ekip.
Bak tek başına ordu.
Ya o, o, o ayrı zaten, onu saymayalım. O tek başına bir ordu ya.
Hı.
Hangi, hangi sohbet atayım amirim?
Ne?
Hangi sohbet atayım düğün yerine? Foto videoyu mu atayım? Nereye atayım?
Atma atma. En öndeki gitse yeter atma.
Tamam ben onu işaretledim. O inşallah gider.
Harun.
Abi bak en öndeki çekiyor başını bak ben sana söyleyeyim.
Ama bir şey diyeyim mi?
Değil mi abi?
Amirim ayak sıkıntı sürüyor ya.
Beykoz yazıyor. Beykoz'un hemen
Oğlum sıkıntı değil de şa- yanlış shotfire
Vallahi
Ha?
düşerse önüne oraya giderse bok yedik biz.
<laughs>
Aynen konum değişirsene bok yiyecek.
Bir baksın yani konuma iyice baksın mı?
Yanımdaki sürekli kontrol etsin.
Baba orayı da bilmiyorsa zaten yani ölsün yani.
dursun. Yok bizim emniyette düğün mü vardı? Nereden bilecektin?
Yapalım sana bir düğün.
Yapacağız yapacağız az kaldı.
Yapacağız yapacağız. Harun'la Kamil'e de yapacağız.
En öndeki araç.
Değil mi Kamil?
Umut, konumla birlikte konumu e, sürekli bir geç tamam mı?
Kamil.
Dikkat edin. En ön
Kamil Kemik. Doğru mu?
E, E G M hızlı ya. E G M maşallah hızlı.
E G M son dakika hızlandı yani böyle değil.
Olumsuz Umut sen
E, E G M'nin E G M'nin bir de çakıcı sevdasını da anlamadım.
Evet evet onu da biz anlamadım.
Son bir haftada hızlıyız ya.
Aynen.
<laughs> Son bir haftadır ondan oldu. Galiba büyü yaptılar ya başkomiserim bize.
Aynen, Siz büyüyü
Yani.
Amirim, Yemekhanenin yemekleri sıkıntılı.
bozdunuz işte. Arası
Şehirde çok daha güzel hanımefendiler var yani.
Alpay sen git en güzelini bul kardeşim. Ben kırmızı seviyorum.
ne Anlamadım.
En, en güzeli mi? Bilmiyorum ama en güzeli.
En güzel kızlar bende.
Sarışın kızlar el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım.
Ee? Devam ettir.
E'si bu kadar.
Devam ettir, devam ettir.
Ayaz Başkomiserim.
Cihat'a söyleyin el kaldırıp durmasın.
Efendim?
Salak düşecek bak aşağı.
Siz bölgeye girince müdürümüzün yanında Umut'la beraber devam edin.
Salak diye de belirtelim mi?
Geri kalanları çevreye
Evet onu da belirsin, altın çizin.
Tabii.
Tamam, Harun, sen nereye attın bu görseli?
Düşecek sonra yolun ortasında otobanda ya.
Harun.
<laughs> Yine el kaldırıyor.
Görseli atmadım istemediğiniz için.
Tamam.
Özellikle salak diyor. Dedi dedi.
Bunu çıkaracağım ancak nereden çıkardım?
Evet evet.
Bir de bundan uyarayım.
Ya vallahi bir...
Onu nereden çıkarttın?
Geçen uyarı yedim biliyor musun? Gece sildiler ama.
Gördüm zaten, kahkaha attım zaten.
Gece sildiler, gece sildiler.
Allah onu görünce kahkahaya bastım <laughs> zaten, sabah gördüm onu. Dedim, ne oluyor amına? Şaşırdım dedim yani.
Odaya adamın yanında çektim taradım, adam bundan şikayetçi olmuş ya.
Bence mantıklı.
Nereden çıkarttı mı diyor.
He. Bir de inşaatçı inşaatçı kombiniyle araba çalıyor bir de.
Götümden.
Gerizekalı o normal. Ne yapıyorsun lan? Tekten nereden buldun?
Aa Tek nine var lan adam.
Harun ne yapıyorsun Harun?
Dostum?
Tek nine'ı bugün aldım da üstümde kaldı.
Git koy Harun, git koy. Daha vakit var.
Sen benim cebime koy onu.
Amirim siz benim teaserımın rengini biliyor musunuz?
Ya.
Biliyorum, pembe. Resim attınız ya.
Ha, şey, Can oluyor?
Na nasıl pembe Oğlum o ne verdiğin şey?
Atayım. Bekle.
Silersin bunları.
Hello Kitty de var silahında.
Bende bende de bu var.
Tabii canım şey yapılmış Gözler.
var, bak. Bende de var. Ama benimki
çok eğlenelim. Alpay öyle tuttun. Alpay öyle tut.
Makam makam şoförü geç, makam şoförü. Yerine geç.
Geç tut.
Kamil kemik bozuyor mu hiç?
Bir daha mı tutayım öyle?
Evet evet öyle tut. Resmini atacağım Can amire.
Bir saniye.
Bende de şey yazıyor, sıfır bir Azat yazıyor.
Örnek insan.
Ne alaka oğlum?
A P'mi de attım.
Üstünde.
Aa, A P dur öyle dur.
Paket paket.
Ben bineyim de.
Heh dur öyle bekle.
Hı, çok iyi.
Kendimize eğlence çıkartıyoruz abi.
One suspect down. Two down.
Ama lütfen başka bir yere gitmesin fotoğraf çünkü müdürümüz
aman, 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 aman,
Şimdi...
falan görürse belki kızabilir. Başkomiserim.
Neye kızacak?
Amirim ne güzel bir
Kıza, kızabilir.
Benim gözüm bu yani. <laughs> Ya. Ben böyle görmek istiyorum.
Kızar,
Arkadan vantilatör.
Kızabilir.
Yok yok kızmaz ona.
Kızar kızar vallahi kızar.
Kızmaz. Kızmaz.
Siz gene atmayın başkomiserim. Başım belaya girsin istemiyorum.
Bana attı bana.
He tamam.
Ha ha Can Amir'e attım ya.
Tamam, sıkıntı yok ondan.
Yani.
Biri yine zorluyor bir şey.
<laughs>
Tamam, şurada zorlamaya başladı.
Biri var o zaman yine orada. Beyefendi bir rahat bırakır mısınız? Teşekkürler. Süreyya Hanım çocuğu
O ne ara doğurdu ya?
dün doğurdu da benim ameliyattan sonra, benim ameliyat biraz zorlu geçince tetikledi onun doğumu, sancıyı. De bagaja mı koyuyor?
Sen de mi ameliyat oldun?
Hı hı.
Ne oldu? Sen ne sana sen üç yüz mü doğurdun?
üç yüz doğurdum ben de. <laughs> Gece öyle diyor. <laughs> Yok ya beni
Niye gelmiyor ya şey? Filan ay gece kom- başkomiser.
bilmiyorum.
Allah Allah.
Yapacak bir şey yok.
Müdür tutturuyormuş kılıç ben- sen benim yanıma bin.
Amirim siz gece başkomiseri boş verin. Siz yengeyi arayın.
Aradım aradım geliyor.
Yani şimdi Kılıç Başkomiserim
İnşallah.
Geliyor geliyor.
bizi beğenmiyorsanız gidelim buradan.
Yok yok siz beğenmemekten değil. Şimdi müdür tek kalıyor o yüzden. Sonra ya beni ayırırsan yanıma gel derse?
Tamam işte yanına
Tamam biz de Lara'yı
Ondan korkuyorum.
alırız.
Aa, bu, bu araçta çok büyük bir eksik var.
yanımıza alırız.
Olmaz olmaz ben bu arabaya bineceğim.
Bu araçta çok büyük bir eksik var amirim.
Ne var?
Radyo yok bu araçta.
Ya ne radyosu Harun?
Biliyorum müdür şarkısız bir yere gitmiyor.
Harun düğün açıyoruz. Şey, düğüne gidiyoruz ya.
<laughs> Düğüne gidiyoruz ya şarkı yok mu?
Yok o e, arabada benden istek parça istiyor da nasıl açacağım o zaman?
Tamam sen söylersin işte.
Tek parça olmaz olmaz. Kalabalıkta telsiz duyamayız.
Tamam ben söyleyeyim.
Olmaz.
Sen söylersin.
Adamlar.
Telsiz kaç?
Sen kendine şarkı listesi yap.
Beş başkomiserim.
Amirim beş mi?
beş beş. Senin bağlanmana gerek yok.
İşte. Ha yok mu?
Yok yok gerek yok.
İyi ben çıktım. Kafam rahat eder.
Harun herhangi, herhangi bir olumsuz durumda ben telsizdeyim.
Efendim?
Tamamdır amirim.
Tabii ki.
Amirim görüyor musunuz? Bütün korumalar bıyık falan bırakmış yani takma takıyorlar herhalde. Bir anda bir gecede uzadı.
Evet evet takma takma.
Hay Allah.
Badem ya badem.
O, o şey Umut Kurt'ta da vardı pala bıyık.
Umut Kurt demeyin bana.
Hilal bıyık bırakmış.
Bana Umut Kurt demeyin. Bak çeker sıkarım şimdi kimse o.
<laughs> Bir de bensiz. Çok yakın bana ama. Şey diyor. Ha, bütün kodlarıma geliyor adam.
Neyse.
Bizim kodlara da kimse gelmiyor. Sevmiyorlar bizi galiba.
Biz de çatışmaya girince kimse gelmiyor ya.
Biz doksan dokuz atmayan ailesi olarak.
Trafik istiyoruz adam damlıyor. Vallahi.
Zehir emla ekip diyor.
doksan dokuz sevmeyenler.
Aha.
Zehir Emla ekip.
Emre hattasın değil mi?
Hemen gön.
Şimdi var ya bu kalabalık oraya zehir emlak gitsek adam holdingi kapatıyor.
Geçen amirim kendime
Komiserim anlaşılmadı.
Mahalle mahallesinde neydi lan?
Emre Bozkurt hatta mısın?
Kaza.
Ha, gaza.
Abi Sağlık Bakanlığı niye geliyor ki ya?
Dinlemedeyim.
Heyecandan düşüp
Araca dikkat et. Herhangi bir yere çarparsan yanlarındaki tüm kişiler düşer, haberin olsun.
Tekli falan var.
Sen yavaş yavaş gitmeye çalışıyorsun.
Yani olur olur. Olur.
Bu konvoy düzgün gider mi acaba yolda?
Yok.
Gider gider ya.
Gitmez bence de.
Veya bir tane C G girecek araya. Salak yatacak C G.
Değil de direkt direkt düşecek büyük ihtimal, dört kişi düşecek.
Amirim araya araç girdi mi direkt tekerleri alıyoruz değil mi?
Benim bildiğim olması lazım çünkü biz arabaların yanlarında dört tane kişi götürdüğümüz için sabit bir hız olması lazım
Ya siz megafon basmıyorsunuz ki hiç. Megafon bassa ve sol şeridi boşaltıyor. Adam hiç megafon basmıyor, direkt sıkıyor. Olmaz.
Tamam, bir sor sen.
Nerede bir megafon?
Şu an ben de araç dinlemiyorum başkomiserim.
Doğru değil mi?
Bir de böyle konvoyda sağ sol sağ sol yapmazlar inşallah.
Aynen, onu da telsizden söylemeniz lazım.
Can amirim bizimle mi geliyor?
La şimdi biri bassın telsizden.
Ne oluyor?
Bir saniye.
Bizimle mi geleceksiniz?
Telsizden anons geç.
Yok oğlum.
Araçları herkes düzgün kullanıyor.
Telsiz deneme.
Müdürüm, ha, müdürümüz tek ya, o yüzden dedim.
Beş açık başkomiserim.
Korumaların hepsi duyuyor değil mi şu anda beni?
Ha.
Olumlu.
G M C'ye binenler şey taksın, kemer.
G M C araca binenler, yandaki korumalar kemer taksın arkadaşlar. Kemerinizi bağlayın, düşmeyin arabadan. Düşerseniz kalırsınız, kimse kurtarmaz sizi.
İkinci duyuru, sollama yapmayalım, tek şerit.
İlkin hız sınırı var mı?
Hız sınırı.
Hız sınırını ayarlarız, söyleriz yolda da.
Hız sınırı telsizden söylenecek arkadaşlar. Sol şeritten devam edilecek. En öndeki araç megafon kullanmayı unutmuyorsun. Sol şeritten devam ediyorsun. Önüne araç ge- gelirse eğer megafondan uyarısını geçiyorsun. İkinci uyarıda adam hala çekilmezse lastik alınıyor. Sol şeridi bırakmıyorsunuz. Sağ sol kesinlikle yapılmıyor.
Can amirim.
Araya mesafe ko- koyarak ilerlenecek. Anons takip mi?
Anons takip.
Başkomiserim acil, başkomiserim acil.
Ne oldu?
Nereye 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 gidiyoruz?
Sen araba arabaları
Şimdi çeksene şunu bir ya abi.